Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rum suresi 10. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma kana عَاقِبَةَ الَّذ۪ينَ أَسَاءُوا السُّوءَ أَنْ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ وَكَانُوا بِهَا يَسْتَهْزِئُونَ. Daha sonra kötülük yapanların akıbetleri yine kötülük oldu. Neden? En kezzebu bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini yalanladıklarından dolayı. Ve kânû biha yestehzi'ûn. Onlar Allah'ın ayetlerini duyduklarında, gördüklerinde, tanıklık ettiklerinde, işittiklerinde, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda, kendileri Allah'ın ayetlerinin gereğini düşünmeye, gereğini yapmaya davet edildiklerinde onların hali neydi? Onların hali alayvari bir tutum içerisinde olmaktı. Ne zaman ki ayetleri duyarlar, alay ederlerdi. Ne zaman ki ayetlerin gereğini yapmaya davet edilirler, davet edenlerle alay ettikleri gibi, davet edenlerin okuduğu ayetlerle alay ederlerdi. Allah'ın bir de yürüyen ayetleri var. Allah'ın yürüyen ayetlerini gördüklerinde ne gibi?
Eğer bir hanımefendi Allah'ın ayetlerine göre tesettüre büründüyse, o hanımefendinin giydiği kıyafetle alay etmek, Allah'ın örtü ayetiyle alay etmektir. Onlar öyle yapmıyorlar mı? Nice hanımefendilerin giydikleri kıyafetleri dillerine dolayıp öcü, Kara Fatma, Kaplumbağa, Nice gibi isimlerle onlarla alay etmiyorlar mı? Veya bir delikanlı sünnete uygun bir şekilde giyinse, sakal bıraksa, kıyafetini sünnete uygun yapsa, onun o hali ile alay etmiyorlar mı? Veya akıl baliğ olmuş bir kızımız Allah'ın emrettiği şekilde tesettüre bürünse, onun o hali ile alay etmiyorlar mı? Erken, ne gerek var? İhtiyar mısın? İhtiyarladın mı? Sen saçını göstermekten, bağrını, baldırını göstermekten korkuyor musun? Çok mu çirkinsin gibi laflar ile, kelimeler ile onlara saldırmıyorlar mı? Onlarla alay etmiyorlar mı? Allah'ın bütün ayetleriyle alay eden bir kesim yok mu? وَكَانُوا بِهَا يَسْتَهْزِئُونَ. Onlar Allah'ın ayetlerini gördüklerinde her daim alay ediyorlardı. Alayvari bir tutum içerisinde oluyorlardı. Bu ayet-i kerimenin başka bir manası daha var. Alimlerin ifade ettiği şekilde ifade edelim. Birinci manası, kötülük yapanların akıbetleri yine kötü oldu. Kötülük yapanların akıbetleri, sonları yine kötülük oldu. Kötülükle devam ettiler. Yani kötü bir hal üzere olmaya devam ettiler. İşin nihayetinde kötülükten kurtulamadılar. İşin nihayetinde inkarcılıktan, ki en büyük kötülük inkar etmektir, inkarcılıktır. Allah'ın ayetlerini yalanlamaktır. Allah'ın hakkına tecavüz etmektir. Onlar işin sonunda ne kadar davet edilmiş olsalar da işin nihayetinde, davetin sonunda, hayatlarının sonunda Yine kötülüğü tercih ederek kötü kalmaya, kötü olmaya devam ettiler ve kötü olarak canlarını verdiler. Kötü olarak bu hayatlarını sonlandırdılar. Kötülü olarak damgalanarak, kötü olarak bilinerek, kötü olarak kayıt altına alınarak, kötü insan olarak tescillenerek hayatlarını sonlandırdılar. Dünya hayatlarını. Bu birinci mana. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Ne zaman ki haktan, hakikatten kayıp gittiler, Allah da onların kalplerini haktan, hakikatten, gerçekten kaydırdı, uzaklaştırdı. Ne zaman ki Allah'tan uzaklaşmak istediler, Allah da onları reddetti, kendisinden, rahmetinden, merhametinden, affından uzaklaştırdı manası bu birincil mana. Birinci mana bu. İkinci mana فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Bu birinci mana. Ne zaman ki haktan, hakikatten ayrıldılar, Allah da onları hepten ayırdı şeklinde ki mana birinci mana. İkinci mana nedir? فَلَمَّا ثُمَّ كَانَ عَاقِبَةَ الَّذ۪ينَ أَسَاءُوا السُّوءَ. Daha sonra kötülük yapanların akıbetleri kötü bir azap oldu. Bu da ikinci mana. Kötülük yapanların, yani neyle kötülük yapanların? İnkarcılıklarıyla <clears throat> kötülük yapanların inkarcılığı seçerek kötü olmayı tercih edenlerin Allah indinde kötülerden <clears throat> olmayı tercih edenlerin akıbetleri kötülük oldu, yani azap oldu, yani helak oldu. Neden? Yapmış oldukları inkarcılıktan, tutunmuş oldukları alayvari tutumdan, istihza edişlerinden, alay edişlerinden, Allah ile, Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın diniyle, Allah'ın hükümleriyle, Allah'a inanan müminlerle, Allah'ın dinine davet eden peygamberlerle, peygamberlerin varisleri olan ilim adamlarıyla Alimlerle alay edenlerin akıbetleri, helak edilmeleri, azap olunmaları, yeryüzünden silinip süpürülmeleri oldu manası da ikinci manadır. Yani birbirine yakın iki mana. Allahu yebde'ul halqa thumme yu'iduhu thumme ileyhi turcaun. Allah ki yaratmaya ilk başlayandır. Yebde'ul halk. Yaratmış olduğu varlığın yaratılışını gerçekleştiren, onu yaratmaya başlayan odur. Her zaman tabi yaratmalar devam ediyor. Sürekli insanın yaratılışı devam eden bir süreç. Cinlerin yaratılışı devam eden bir süreç. Hayvanatın yaratılışı sürekli devam eden bir süreç. Nebatatın, yeşilliğin yaratılışı devam eden bir süreç. Allah sürekli yaratıyor. Allah yaratmaya başlayandır. Yaratmayı sürdürendir. Yaratmaya devam edendir. Allahu yebde'ul halk. Allah yaratmaya başlar. Thumma yu'iduhu. Sonra onu yarattığını geri çağırır. İnsanı dünyaya yaratarak ve dünyaya göndererek imtihan eden Allah ne yapıyor? Daha sonra onu kendisine çeviriyor. Kendisine davet ediyor. Gel diyor. Günün bitti, sınavın bitti. Gel, katıma gel, hesabını ver. Bu canın, bu ruhun, bu ömrün, bu malın, mülkün, bu insaniyetin, bu sana verilen aklın, sana yüklenen yükümlülüklerin, sorumlulukların hesabını vermek üzere geri gel diyor. Allahu yebde'ul halqa thumme yu'iduhu. Böyle bir şey de anlayabiliriz. Şöyle de anlayabiliriz. Allah yaratmaya başlar, yarattığını size arz eder ey insanlar. Daha sonra da yarattığını öldürdükten sonra insanı Allah öldürüyor, tekrar diriltiyor hesap vermek üzere. Onun mahşerde, yevmül kıyamette, ahiret aleminde yeniden diriltiyor. İşte burada da yeniden bir yaratılış olduğundan dolayı Allah ilk yaratışı gerçekleştirdikten sonra hayatını sonlandırdığı insanların, cinlerin hayatını yeniden başlatır. Ne zaman? Öbür alemde. Yani yeniden diriliş. Bu şekilde de anlayabiliriz. Allah Azze ve Celle yaratır, yaşatır, öldürür, tekrar diriltir. Bu yu'iduhu kelimesi yani insanın çürüyen bedenlerinin, çürüyen kemiklerinin yeniden oluşturulması, yeniden yaratılması, o bedenin yeniden var edilmesi, o bedenin içerisine o ruhun yeniden girmesi manasına gelir. ثُمَّ اِلَيْهِ تُرْجَعُونَ Ki bu son söylediğim mana ağırlıklıdır. Neden? Ayetin devam eden kısmında ثُمَّ اِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, daha sonra siz ona döndürülürsünüz diyor. Demek ki hayatın başlaması ve devam etmesi dünya hayatıyla ilgili. Hayatın yeniden başlatılması da ahiret hayatıyla ilgili. Hayat dünyada iki kez başlıyor. Birinci kez anne rahminden dünyaya gelen insan evladı hayatına başlıyor. Yeni bir halk, yeni bir yaratılmış olarak, yaratılan bir varlık olarak hayatına başlıyor. Daha sonra ölüyor. Daha sonra yine bu dünyada kabrinden kalkıyor. Çürüyen etleri, kemikleri kabirden kalkıyor. Ruhu kabirde onu buluyor. Bedeni tekrar yaratılıyor ve kabirden kalkıyor. Annesinden doğduğu gün gibi üryan, tabi kefen falan yok, herhangi bir elbise yok. İnsan yaratıldığı gibi üryan olarak mezarından kalkıyor. Hatta bunu haber alınca Hazreti Ayşe annemiz, o hayalı annemiz, Peygamberimize diyor ki, ey Allah'ın Resulü, insanlar utanır, biz utanırız, biz utanırız. Nasıl olacak, insanlar bedenlerimizi görecekler? Ya Ayşe, Hiç öyle düşünme. O gün öyle bir gündür ki insanlar nefsi düşünmekten uzaktırlar. Her insanın derdi her insana yeter Ayşe. Her insanın derdi o kadar büyüktür ki böyle bir şeyi asla düşünemezler. Bakmayı düşünemezler. Yani bir erkek, açık bir erkek, annesinden uryan bir erkek, yine o şekilde olan bir bayanı gördüğünde ona asla ilgi duyamaz, ona bakamaz. Öyle bir başı beladadır ki, öyle bir derde düşmüştür ki, öyle bir korkuya kapılmıştır ki, en ufak bir nefis, en ufak bir bakış mümkün değildir Ayşe. Mümkün değil. O yüzden korkma. Böyle bir şey olmayacak diye onu bilgilendirmiş ve bu konuda teskin de etmiş sallallahu aleyhi ve sellem. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ. İşte kıyamet saati geldiğinde, kıyamet koptuğunda yublisul mücrimun, mücrim kullar en büyük cezaya çarptırılır. Mücrimler yani cürüm işlemiş, günah işlemiş, isyankarlık içerisinde yaşamış, inkar içerisinde olmuş. Bunlar o gün olduğunda, o gün geldiğinde en büyük cezaya çarptırılır. Yublisu yani belalandırılır. Neyle? Ceza ile karşı karşıya kalırlar. O mücrimler o gün yaptıklarından pişman olurlar. Hayatlarını aleyhlerine geçirdiklerini o gün hatırlamış, görmüş olurlar. Burada bitirelim. Allah Azze ve Celle cümlemizi hayatını Allah rızası için yaşayan ve hayatının sonunda kötülükle değil, iyilikle karşılaşan, cehennemle değil, cennetle karşılaşan müminlerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.